Ha, bu sefer ilk ben açıyorum. Oo, küçük bir waffle. Şuna bak, ne minik ve mükemmel. Bir dakika, bir şey daha lazım. Süs şekerleriyle hiçbir şey yanlış gidemez. Her çeşit süs şekerini kastediyorum tabii. Bak, yardımcı olması için küçük bir hunim de var. Böylece her karenin içini doldururum. İkinci sıraya marshmallowlar. Oh, vay canına, çok zekice. Süs şekerlerine devam. Aslında bir şey daha lazım. Krem şanti. Bütün üstünü kaplayayım. Evet, krem şantinin fazlası diye bir şey yoktur. Değil mi? Sen de krem şantiyi seviyorsun değil mi? Krem şantiye bayılırım, hem de çok. Ay, fazla kaçırmışım. Waffle'ı göremez oldum. Bu yaprak üfleme makinesi durumu düzeltir. Pekala, hadi bakalım krem şanti. Güzel, çok iyi işe yarıyor. Hayır, waffle'ım nereye gitti? Ah, daha tadına bile bakamamıştım. Tüh, fenaymış. Bakalım bende ne var? Aha, boş bir tabak. Niye eğlenceli olanlar hiç bana gelmiyor? Hey, bir waffle. Daha fazla waffle geldikçe geliyorlar. Bir tane daha ve bir tane daha. Waffle'ları çevirme zamanı. Waffle'a herkes bayılır. Oo, şu devasa kuleye bak. Sanki bütün hayallerim gerçek oluyor gibi. Resmen bir waffle kulesi. Aa, harika görünüyorlar. Evet ama biraz şurup lazım. Oo, şunun aşağıya akmasına bak. İşte waffle yanı budur. Hadi bakalım, başlıyorum. Of, keşke bir waffle'ım olsaydı. Ah, çok havalı. Oo, bu pasta büyüleyici. Vay, bunu yapacağım. İlk kat iyi görünüyor ha. Tavaya yapışmasın da. Ve hesaplamalarıma göre yüz kat beş kişiyi doyurur. İyi gidiyor. Bu bana yardım eder. Doğru görünüyor, yirmi santim. Şimdi bunu çevireyim. Hey, nasıl da uçuyor. Ne pişiriyorsun? Hayır. Ha?
Of! Sanırım bu senin Kylie. O zaman bunu hak ettin. Ha, sorun değil. Şu katmanlara bak. Bugüne kadar yaptığım en büyük pasta olacak. İlk katman. Umarım yeterince kremam vardır. Bu epey zaman alacak. Ama henüz hiç yorulmadım. Hadi bakalım. Acaba ne yüksekliğe ulaşacak? Öğrenmenin tek yolu var. Morları da koydum. İşte pasta böyle yapılır. Ama daha çok işim var. Sarıyı koyayım şimdi de. Instagram için bunun filmini çekmeliydim. Ha, ellerim biraz yorulmaya başladı. Birkaç kat daha. Ve tepeye ulaştık. Bu da demek oluyor ki kalın bir katman sürmem gerek. Ve böylece kendime yüz kat bir pasta yapmış oldum. Kendimle gurur duyuyorum. Müthiş değil mi? Hadi şunu keselim. Mecbursak. Bir dilim geliyor. Bunun bütün bir dilim olduğundan emin misin? Afiyet olsun. Şaka mı bu? Kylie kandırdı resmen. Ah, rahatlamayı ve kendime vakit ayırmayı çok seviyorum. Kendine sonra vakit ayır Bella. Yüz kat zamanı daha bitmedi. Amy? Sakin ol Bella, sakin. İntikamımı alacağım Amy. Kendime ayırdığım zamanı mahvettin. Güle güle sessizlik ve huzur. Of, yüzüm o kadar ağır ki hiçbir şey göremiyorum. Ah, ay tamam. Çıkıyorlar sanırım. Au! Ah, oh, gitti hepsi. Oh, ah, sanki cildim parlıyor. Bu iyi oldu ya. Ah, hey Amy, Cadılar Bayramı süslemelerini bu hafta sonu yapacağım. Tamamdır. Tanrım, hayır ya. Ortaokuldaki bu iğrenç fotoğrafımı atmasını istemiştim.
Evet Amy, intikam soğuk yenen bir yemektir. Hey Amy. Evet. Yüz kat makyaja ne dersin? Hayır ya, lütfen. Ey, tamam. Özür dilerim cildim. Ay, sürdüğüm onca kat yapış yapış oldu bile. Göz kapaklarım cidden kırk kilo oldu. Umarım dudaklarım kuruyup düşmez. Ah, oldu sayılır. Belki de fena olmamıştır. Aman tanrım, en kötü kabusumdan bile daha kötüyüm. Sanırım Cadılar Bayramı partisine böyle katılsam iyi olur. Wow, Amy, özel efekt makyajın şahane olmuş. Gel de yakından bakalım. Beğendiniz mi? Kendim yaptım. Güzel olmuş değil mi? Elim çok alıştı cidden. Bunu hatırladın mı? Bakalım ne olmuş. Yüz kat rica edeyim. Ya, mecbur muyum? Of, bir katman tamam. Umarım sonrasında palyaço gibi görünmem. Öf, of ya. İşler iyice çılgınlaşmaya başladı. Ay, ikinci ruja geçelim. Ee. Of, bütün rujlarımı harcıyorum. Amanın. Ay, gözlere dikkat. Sonuncu rujum. Of, kolum çok yoruldu. Devam. Ee, oh. Ay, sen neye bakıyorsun? <laughs> Of ya. Aynı Eminem şekeri gibi olmuşsun. Bu aklıma bir şey getirdi.
Şeker de. Hadi sen şaka kaldırırsın. Hey! Ne? <laughs> Gerçekten de Eminem şekeri gibi görünüyorum.